Hardware Plus Online'dan herkese merhaba. Bir video incelemeyle daha karşınızdayız. Bugün yanımızda il- ilginç bir ürün var.
Hı hı.
Bir flash bellek var. Flash bellek ne kadar ilginç olabilir ki dediğinizi duyar gibi oluyoruz ama bu gerçekten farklı özelliklere sahip. Kerem, söz sende.
E, şimdi Ali, elimizde Kingston'ın on altı gigabayt dahili depolama alanı sunan e, Locker G iki adlı ürünü var. E, şimdi bu neden e, özel, onu hemen açıklayalım. E, özel bir şifreleme sistemi kullanıyor. Donanım bazlı iki yüz elli altı bit e, A E S denilen e, bir şifreleme sistemi kullanıyor. Ve bu sayede de sizin e, çalınma veya kaybetme gibi durumlarda U S B belleğinizde depoladığınız e, özel dosyalarınız, herhangi bir veriniz başkalarının eline geçmemiş oluyor. E, hemen şundan bahsedeyim. Öncelikle bir tasarımdan başlayalım istersen.
Tabii, aynen.
E, şimdi gördüğünüz gibi alüminyum metal kaplamaya sahip. Herhangi bir üründe olsun, işte tablet olsun ya da bunun gibi çevre birimleri, depolama birimleri olsun. Plastiğin yerine alüminyum kullanıldığı zaman ben seviniyorum.
Yani ben de seviniyorum.
Çünkü hem görünüşü güzel oluyor hem eldeki hissiyatı güzel oluyor. E, bu Kingston üründe de böyle bir malzeme kullanılmış. E tabi e, metal malzeme kullanıldığı için diğer U S B belleklere göre e, plastik kullanılan biraz daha ağır, yirmi iki gram bir ağırlığı var. Ama yani yirmi iki gram ne kadar ağır gelir?
Yani e, çok fazla bir ağırlık hissedeceğini düşünmüyorum yani yirmi gram.
Size de çok ağır gelmeyecektir. Aynen.
Sonuçta çantada taşıyacağımız bir şey ya da cepte.
Hı hı.
Ha, birkaç bozuk para ağırlığından fazla değil.
Tabii yani yirmi iki gram dediğimiz gibi zaten kendisi çok hafif olduğu için bir sorun olmayacaktır. Şimdi bu on altı gigabayt bir depolama alanı sunuyor ama aynı modelin dört gigabayt, sekiz gigabayt ve otuz iki gigabaytlık olmak üzere üç farklı modeli daha var.
Hı hı.
Yazma hızı olarak saniyede on megabayt, pardon okuma hızı olarak saniyede on megabayt, yazma hızı olarak da beş megabayt bir aktarım hızı sunuyor. Şimdi U S B üç sıfır ile beraber performans bazlı U S B bellekler de arttığı için bu veriler biraz kulağa düşük gelebilir.
Hı hı.
Ama zaten bu performans bazlı bir U S B bellek değil. Bu şifrelemesiyle öne çıkan bir U S B bellek.
Güvenlik temelli.
Aynen öyle. Bu güvenliğin nasıl çalıştığını aktarayım. Şimdi Windows ve Mac için uyumlu. Yani eğer Linux kullanıyorsanız uyumlu değil, onu belirteyim. U S B belleğinizi bilgisayara taktığınız zaman hem Mac için hem de Windows için ayrı iki tane yazılım var. Bu yazılımı açtığınızda Kingston yazılımı sizden bir şifre belirlemenizi istiyor. Ki bu istediği şifre de oldukça meşakkatli.
Hı hı.
Minimum altı karakter girebiliyorsunuz ama bu karakterlerin bir tanesi büyük harf, bir tanesi küçük harf, bir tane sayı, bir tane de özel işte noktalama işareti girmeniz gerekiyor ki o şifreyi kabul edebilsin.
Evet, ben burada seni ambale edip ortada bırakmak istemiyorum ama bu şifreyi unuttuğumuz zaman ne oluyor ya da hatırlayamadığımız zaman?
Hı hı. İşte onu e, unutmamanız için artık ne kadar güvenli olur bir yere yazmak bilmiyorum ama bir şekilde unutmamanız lazım. E, Kingston sana on tane yanlış girme hakkı sunuyor ve bu e, on yanlış hak bir seferde de değil. Yani diyelim ki U S B belleğini taktın, üç kere yanlış girdin, çıkarttın, sonra bir daha taktın, üçten devam ediyor.
Ömür boyu on hak sunuyor.
Evet.
Yani ona peki yanlış girdiğinde ne oluyor? Formatlıyor kendini ve ancak o zaman yeni şifre belirleyerek U S B belleğe ulaşabiliyorsun ama bütün bilgiler donanım bazlı bir şifrelemeyle korunduğu için bir daha ona ulaşılamıyor.
Yani sonuç olarak biraz kritik bir kullanıma sahip.
Evet.
Eğer bilgilerinizi çok seviyorsanız şifrenizi unutmamanızda fayda var bu ürünü kullanırken. Unutursanız artık o bilgileri unutmanız gerekiyor.
Hı hı. Yani onun hiçbir geri dönüşü yok. Dediğin gibi onu unutmamanız gerekiyor.
Hı.
Yani aslında hani bunun dışında çok fazla aktarabileceğim bir özelliği yok. Çünkü zaten her şey bu U S B bellekle alakalı bu bahsettiğimiz yazılımla ilerliyor. Siz Kingston belleği taktığınızda şifre açılım, şifre sorma ekranı geliyor. O şifre ekranına eğer doğru parolanızı yazabilirseniz o zaman bilgisayarımda bu U S B belleğe ulaşabileceğiniz e, hafıza depolama birimi çıkıyor ve o zaman bilgilere ulaşabiliyorsunuz.
Hı hı.
Yanlış girerseniz de az önce dediğim gibi sıfırlanıyor. Siz yeni şifrenizi yazıyorsunuz ve ondan sonra da tekrar boş bir hard disk olarak kullanmaya devam ediyorsunuz.
Evet, bence güvenlik açısından iyi bir önlem yani açıkçası.
Evet, yani şimdi özellikle işte çalışan özel şirket bilgileri bulunan veya işten bağımsız kendi özel dosyalarını, verilerini bulundurmak isteyen bir insan için biraz da hani paranoyaklığı varsa bu ürünle gönül rahatlığıyla şifreleme yapabiliyor.
Evet. Evet, peki fiyata gelelim. Ne kadar satılıyor?
Fiyatı kırk beş elli T L arasında ülkemizde değişiyor.
İyiymiş.
Bu on altı gigabaytlık bir bellek ve özel bir bellek az önce söylediğimiz sebepten. O nedenle bence eğer böyle bir güvenlik ihtiyacınız varsa, U S B belleğinizde özel veriler taşımayı tercih ediyorsanız bu ürünü rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Evet, zaten özetledik durumu da.
Evet.
O zaman başka bir incelemede görüşmek üzere diyoruz.
Will end your week just like a Sunday.